Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Türkiye haritasını boydan boya gezeceğiz. Şu an Edirne'deyiz. Buradan Kırklareli'ne dokuz ton bir karnabahar sevkiyatımız var. Bugün sizlerle onu gerçekleştireceğiz. Ee, tırımız Scania. Ee, yeni yaptığımız bir tır. Yeni aldığımız bir tır. Şöyle bir konu var, ondan bahsedeceğim. Ee, cam skinimizi yapan, Oyunlu Baba T V yazısını, e, bize hediye olarak yapan Orsidamodskin Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ee, bizim için uğraştılar sağ olsunlar. Ee, kendinize ait istediğiniz modlar varsa onlarla iletişime geçip yaptırabilirsiniz. Zaten açıklama kısmına, e, Instagram hesabının linkini de ekleyeceğim. Son derece başarılı çalışmaları var. Dediğim gibi Orsidamodskin, e, bu şekilde takip edebilirsiniz. Yavaş yavaş isterseniz yola çıkalım. Tırımızı çalıştıralım. Işıklarımızı kapatalım. Gündüz saat on bir civarı şu anda arkadaşlar. E, artık yavaş yavaş kalkalım. Biliyorsunuz bir nokta otuz yedi güncellemesi geldi. Birçok yenilikle birlikte geldi. Fakat, e, Truckers M P'de şu an güncelleme yok. E, dolayısıyla e, online moda girişlerde bazı sıkıntılar var. Bunlarla ilgili, e, şu an için bir giriş yok. Sürüm düşürerek online'a girebiliyorsunuz ama ben açıkçası sürüm düşürmekten yana değilim çok fazla. Ee, gelene kadar single player'de oynamaya devam edeceğiz. Ee, bu arada bir cezayı da yedik. Cezamız hayırlı olsun. <coughs> Ee, bu noktada şöyle bir plan yaptık bize. Türkiye haritasını gezelim dedik. Çok güzel bir harita, çok detaylı bir harita. Ee, sizlerle birlikte boydan boya Türkiye'yi karış karış gezelim istedik. Daha çok sebze ağırlıklı yük taşıyacağız. Bir nevi jetçilik yapacağız aslında. Tabii jet için sebze bulamadığımızda farklı yüklerde mecburen alacağız.
Yavaşlayalım. Sinyalimizi verelim. Kırklareli'ne doğru bir dönüşümüz var. Onu yapalım. Yavaşladık. Kontrollerimizi yapalım. Devam, sıkıntı yok. Yavaştan alacağım baba. Evet. Bundan sonra ver elini Kırklareli. Bu arada size bahsetmek istediğim bir konu var arkadaşlar. İlk attığımız videoda bazı problemler yaşadık. Ee, sesimiz yok. Maalesef sadece oyun içi sesi kayıt almış program. Daha çok bekletmemek adına ilk paylaşımımızı o şekilde yaptık. İyi de ve e, ilk videoya göre iyi bir izlenme sayısı ve takip getirdi bize. E, yavaş yavaş gelişeceğiz birlikte. Çok uzun süredir planladığımız bir şeydi aslında bu e, kanal. Fakat bir türlü hayata geçiremedik. Farklı sebepler var. Çalışıyoruz, vaktimiz olmadı, farklı problemler yaşadık. E, sürekli bir erteleme içindeydik. Biliyorsunuz bir e, dünya çapında bir pandemi var, bir salgın var. E, bir an önce bitmesini diliyoruz. Bundan kaynaklı evde kaldığımız sürede e, tekrar e, planlarımızı, programlarımızı yapıp e, kanalımızı sonunda hayata geçirdik. Sadece kanal değil, sosyal medya hesaplarımızı da açtık. E, Discord hesabımızı açtık. Buradan da bize e, katılabilirsiniz. Twitch hesabımız açıldı. Twitch'ten de arada yayınlarımız olacak. Birkaç ekipman eksiğimiz var. Onları da hallettikten sonra daha e, kapsamlı, daha detaylı e, videolar gelecektir. Kameralarımız eklenecek. Yüz ve e, direksiyon kameraları, bunlar da eklendikten sonra daha fazla e, detaylı videolar gelecek arkadaşlar. Bu modda e, biraz açıkçası Türkiye modunda, bu seride daha doğrusu öyle söyleyeyim, biraz modlar üzerinden gitmeyi planlıyorum. E, modlu tırlar, modlu çekiciler, modlu dorseler. E, bunları hem tanıtacağız hem de beraber kullanacağız. Şu an kullandığım e, mod Scania'nın R J L modu, çok detaylı bir mod. E, A'dan Z'ye her şeyi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. E, bunu mutlaka deneyin derim. Denemeyen varsa eğer, son derece güzel bir mod.
Size üç dört farklı interior sunuyor. E, kabin paketleri değişiyor. Modifiye anlamında çok çeşitli, e, şeyler var. Seçenekler var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. E, bir otuz yedi ile birlikte gelen bazı özellikler var. Bunun en, e, kapsamlısı aslında, en çok beklenen aslında öyle söyleyeyim. E, camların açılıp kapanması moduydu. Bunu da, e, bir otuz yedi ile verdiler. E, güzel de oldu aslında. Daha fazla gerçekçilik katıyor oyuna. Şöyle biraz yavaşlayalım. İneceğiz buradan. Yavaş abi. Dorsale de yine dediğim gibi mod dorseler kullanacağız. Şu an takılı dorsemiz mesela İbrahim Polat Gözüm İbo'nun gerçek aracında kullandığı dorsenin bir modu. Ona da buradan selam olsun. Şöyle tekrar sağa bir dönüşümüz var. Hava güzel. Trafik çok fazla yok şansımız aslında. Aksiyon çok fazla yaşayamıyoruz. Ee, tabii bu multiplayer'da daha zevkli oluyor aslında. Multiplayer açıldıktan sonra Kirkenes, Calais, Duisburg arası gidip geleceğiz. Kirkenes'te madene ineceğiz, çıkacağız. Tabii bunlar çok daha aksiyonlu, çok daha zevkli videolar olacak. Fakat bu modun da kendine göre, e, bir güzelliği var. Dediğim gibi Türkiye'de geziyoruz. E, mod çok detaylı, en ince ayrıntıya kadar düşünülmüş. Bu noktada da multiplayer gelene kadar onun zevkini çıkartmaya devam edeceğiz. Biraz hızlı bir sefer oluyor. Jetçiliğe yakışır şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz jetçiler saatli seviye taşıdıkları için diğer tırlar oranla çok daha hızlı olmak zorundalar. Yani bunun da tabi riskleri ve getirileri var. Örnek vereyim, çok fazla ceza yiyebiliyorlar. Ee, çok daha hızlı gittikleri için kaza yapma riskleri daha yüksek oluyor. Bundan sonraki videolar için de planlarımız hazır arkadaşlar. Yaklaşık bir önümüzdeki elli videonun planını yaptık şimdiden. Tabi arada ekstra, e, artı videolar olacaktır. Elimizden geldiğince her gün bir video atmaya çalışacağız. Bu noktada sizden de Abone olmanızı, beğenileri ve yorumlarınızı bekliyoruz. Yine sosyal medya hesaplarımıza sizleri bekliyoruz. Orada da <clears throat> ekstra farklı paylaşımlar yapılabiliyor. Oradan da bize destek olursanız çok seviniriz açıkçası. Yolumuza sorunsuz şekilde devam ediyoruz. Zaten sakin bir yol. Edirne'den başladık Türkiye gezimize. Şu an Kırklareli'ne gidiyoruz. Oradan sonra Allah kerim. Şirketimiz yeni bir şirket. Şu an üç tane tırımız var. Birisi şu an kullandığımız Scania. Bir tane B M C Fatih'imiz var. Onun da bir tanker Dorse eşliğinde yolculuğumuz olacak. Ee, F-Max var tabii ki de. Son zamanların efsanesi. Onunla da yolculuklarımız olacak. Ekstra eklenecek modlar var. Elimizde mod, e, çeşitliliği fazla. Onları da yavaş yavaş artık sizlere sunacağız arkadaşlar. Birlikte seferlere çıkacağız. Kırklareli'ne geldik. Ee, şöyle yavaş yolumuzdan sola bir dönüşümüz olacak. Fren hassasiyetini fazla açmışız. Çok çabuk yavaşlıyor. Onu biraz daha yavaş <clears throat> ayarı biraz daha açmak lazım. Bu kadar yavaş ama gelir. Arkadaki gelir. Polise de yol verdik. Şöyle döneceğiz. Arkada ufak bir sürtme oldu herhalde. Arkadaş kaldı. Şöyle geldik. Burada tırımızı park edip vedalaşırız. Şurada birisi hiç trafiğe takılmadan şöyle geçelim yavaş yavaş. Şöyle sağ tarafa doğru yanaşıp park edelim. Evet. Yolculuğumuzun sonuna geldik arkadaşlar. İmdatımızı çekelim. Kontağımızı kapatalım.
İlk videomuz, daha doğrusu sesli anlatımlı ilk videomuz. Hatalarımız olmuş olabilir. Bunlar için sizden ee, özür diliyoruz. Dediğimiz gibi yeni bir kanalız. Çok fazla desteğe ihtiyacımız var. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarımız açıklama kısmında mevcut. Ee, oradan da Instagram, Facebook, Twitter üzerinden bizi mutlaka takip edin arkadaşlar. Onun harici Discord kanalımız açıldı. Buraya bekliyoruz. Keyifli muhabbetler olacak. Keyifli sohbetler edeceğiz. Onun haricinde e, Twitch yayınlarımız başlayacak yakında. Kameralarımızı bekliyoruz. beş yüz ve bin abone baremlerinde hediyeler vermeyi düşünüyoruz. Bu noktada da e, faydalanabilirsiniz. Çekilişle birlikte. E, şu an için net karar vermedik ama sanırım Steam kodları olabilir. E, ufak oyun aksesuarları olabilir. Bunları da sizlere hediye edeceğiz. Dediğim gibi abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Videomuzu lütfen beğenelim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.